Ne yapıyorsun bakalım?
Ben benim binaya baksana. Villa bu.
Vay. Mete sen kendini aşmışsın. Mükemmel bir ev tasarlamışsın.
Ben gel şu evine, benim eve gel.
Dur etrafını bir bakayım öncelikle. Bu nasıl bir binadır ya böyle? Mete çok güzel olmuş.
Ben gel şu eve gel.
Oo, şurada Amerikan camlar var. Mükemmel bir şey yapmışsın.
Ben gel şuraya.
Geliyorum. İçeri mi böyle mi gireceğiz şimdi? Dur.
Kapıyı aç.
Kılıcımı alayım. Hı.
Benim üstüne bak bakalım. Gel üst kata da çık bak.
<laughs> Oo, çok güzel siyah camlar yapmışsın.
Çık.
Çıkıyorum.
Bir kat daha da çık. Şu kat çok güzel.
Çıktım. Mükemmel görünüyor.
Çık.
Çok ince detaylar düşünmüşsün Meteciğim.
Ve çık.
Hı. Halı kaplamışsın buraya. Vay vay vay, bu ne güzel manzara böyle. Mete süper bir şey yapmışsın ya sen. Bayıldım.
Baba.
Efendim?
Ben şimdi başka bir haritaya girelim. O binaları patlatırken onu yapalım, olur mu?
Nasıl yani? Hangi? Bu binayı patlatacaksın?
Hani böyle taş binalar yapıyorum ya başka.
Evet.
Bu harita yanlış. Bak hani böyle gri taşlardan yapıyorum ya.
Evet.
O evler çok fazla oluyor. Onları patlatmamız lazım bombalarla.
Hı hı. Tamam anladım.
O evleri kör etmemiz lazım.
Hadi ya.
Konu olsun gitsin.
<laughs> Mete ben çok beğendim senin bu evini.
Evet. Baba. Önce ben bir evin aşağısına ineyim.
Mükemmel yapmışsın. Çok güzel duruyor ya.
Baba. Ben kaydet çıkacağım şimdi baba. Diğer haritaya gireceğiz.
Yok ya, bence bu haritada kal.
Baba bugün ne yapalım?
Sen bu haritada kal. Başka bir yeri başka bir villa yap. Ev yap. Aha, çukura düştüm.
Baba. Senin villanı da yapalım mı?
Olur. Nasıl yani, küçük bir şey mi yapacaksın?
Benim boyla aynı.
Öyle mi?
He?
İyi yap bakayım, ben seni seyretmek istiyorum.
Baba pandaya bak, takla atıyor.
Tamam. Ha, ne yapıyor hakikaten orada?
Öldü.
E oyun oynuyordu. <laughs>
Ve bu ne? Şuna bak.
Bu da ne? Bu da ne? Sen ne yapmışsın böyle buraya? Hmm. Oh çok güzel. Fırın mı yaptın burayı? Ne yaptın sen böyle duman dumana?
İşte ısınmak için.
Isınmak için düşündün sen bunu. Çok mantıklı. Hı hı.
<laughs>
Ay yanlış söyle. Bu böyle karşılıktan böyle evi bulmak için yaptım ben bunu.
Hı. Tamam. Sen şimdi güzel bir yere geç bakalım. Orada kendine yeni bir ev yap. Ben de seni seyredeceğim. Hadi bakalım. Ya da istersen bu binayı yükselt.
Ben sen de ben yap. Ne?
İstersen bu binayı yükseltebilirsin.
Tamam.
Birkaç kat daha kal şöyle bakayım. 5 katlı yap bu binayı. Şu an 3 kat çıkmışsın. 2 kat çıkmışsın. Hadi bakalım hep seyrediyorum ben seni. Nasıl yapacaksın?
Tamam, ben önce eşyaları alayım.
Al tabii.
Alayım başka.
Şuradan seyredeceğim ben seni.
Blok alacağım.
Hadi al bakalım.
Neredeydi bu?
<clears throat>
Halı.
Haydi bakalım.
Halımı alayım mı? Oldu. Ve ben önce evin içerisine girmek için böyle merdiveni böyle yapmak için yapacağım.
Hı hı.
Ben sen de gel istersen.
Geliyorum senin peşinden. Seni yalnız bırakmam. Seni yakalayacağım.
Heh.
Seni yakalayacağım. Neredesin sen? Çabuk. <laughs> Aa, niye camları kırdın?
Ben önce... Hayır, burada merdiven olacak çünkü.
Ha öyle mi?
Evet.
Tamam peki.
Halıları da kıracağız. Ben şu meşaleleri kır.
Tamam. Ha, burayı da böyle yapacaksın. Hı. <laughs> Ne oldu?
Ben bu da son, bunu da sen kır. Baltayla.
Onu mu?
Hı?
Dur bakayım, ben bunu kırabilmem için şunu almam lazım. Ha, kırdım onu. <laughs>
Ben sende neler var bakayım?
Ben de bir şey yok. Yani harita falan var. Sen yap bakalım başta. Ben şu haritaları bırakayım bir. Sana yardım için ben de alayım blok.
Sen istersen şey yap.
Ama yalnız hangi blok bu onu bilmiyorum. Dur bulacağım ben de aynısını. Bu mu acaba?
Hayır.
Hangisi?
Dur bak. O değil. Bak neredeydi o?
Hı hı.
Şu.
Bu mu?
Hı.
Ha tamam dur anladım. Şunu alacağız.
Dur bakayım baba.
Aha yerde kırık var. Bir saniye. Aynısı mı anlayacağız şimdi.
Bu mu?
Ben o başka, onda çizik çizgiler var.
Yok. Ha evet. Şu ne? Bir dakika. Bu mu? Bu da değil.
O başka bir yer.
Öyle mi?
Hı?
Dur, emin olmam lazım Mete.
Çizgiler olmaması lazım.
Anladım.
Baksana.
Mete ben zaten yeri yap... Ha anladım.
Baba niye orayı kırdın?
Hayır kırmadım.
Baksana.
Aa.
Bir de camı kırmışsın.
Ay çok özür dilerim Mete. İstemeden oldu.
Ay.
Hı.
Hı.
Tamamdır. Hemen düzelttin. Haydi bakalım devam et. Merdiven mi yapacaksın?
Başka önce bir delik açalım.
Tamam.
Ay. Biraz.
Ha, kılıcımı alayım da zarar vermeyeyim senin evine.
Baba sen beni izle. Ben oradan kaç.
Kaçtım. Yapıyor musun merdiven?
Yani burası merdiven olacak burada.
Hadi yap bakalım görelim.
Nasıl olacak?
Sen işin püf noktalarını öğrenmişsin Mete. Tamam burayı da kırdın. Burayı da halıları şey yaptın. Tamam. Hadi bakalım merdiven yap görelim.
Tamam.
<laughs>
Ay merdiveni unuttum.
Bloktan merdiven mi yapacaksın? Basamak basamak mı olacak?
Buzun. Basamak. Baba.
Evet.
He, bak buldum bak senin alacağın bloku.
Ha, tamam. Şu parlayan şeyin altında. Tamam.
Evet.
Hı hı. Hmm. Şu. Pürüzsüz bak şu. Bakayım aynısı mı? Evet bu.
Oy.
Tamam haydi bakalım. <clears throat> Ben yan duvarları yükselteyim o zaman senin için. Sen geldiğinde burayı tamamlarsın.
Tamam. Ben merdiven alıyorum.
Hadi bakayım.
Buldum.
Al bakayım nasıl alacaksın.
Aldım.
Haydi.
Dur. Ben oraya koyma.
Ama tamam sen buraları istediğin yeri kıracaksın işte. Ben duvar yükseltiyorum.
Hayır baba o duvar değil.
Aa.
O merdiven.
Yok ya. Duvar işte aynısı. Aynısı Mete.
Ay ben de merdiven sandım.
Hı hı. Böyle devam işte.
Ben sonra meşale de koyacağız evin içine.
Nasıl yapıyorsun bakayım?
Ben koyamıyorum sen üstüne binince.
<laughs> Özür dilerim. <laughs>
Ve ben sana nasıl yapıyorum?
Çok güzel seyrediyorum seni. Bak bak bak, yeteneklere bakın. Çok iyi. <laughs>
Dur be.
Çıktım oradan.
Çıkma.
Vay be Mete. Mükemmel oldu.
Ben
Heh.
sen birazdan o kadar meşale koy, tamam mı?
Tabii. Ben şurayı bir tamamlayayım senin için.
Ben halı da sereceğiz. Baba ben halı da sereyim.
Hı. Peki tamam.
Ben sanki bu kuzu beyazı.
Kuzu beyazı.
Kuzu beyazı. Kuzu beyazı. Kuz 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 kuz. Kuzu beyazı.
<laughs>
Kuzu beyazı dönüyor başım ya. Her zaman da böyle kuzu beyazı, kuzu beyazı.
Evet, sürekli kuzu beyazı diyorsun Mete.
Değil mi? Çok komik.
Evet.
Ben hep de komik konuşuyorum.
<clears throat> Peki sen bu kuzu beyazı dediğin şeyi nereden alıyorsun? Koyunlardan mı?
Çiftlikten.
Çiftlikten mi?
Ben kuzu beyazı şeyde.
Hadi bakalım, sen şimdi istediğin yere bir cam koy. Yükselt burayı.
Ben kuzu beyazını bulamadım.
Hmm. Mükemmel bir iş çıkardın.
Ben kılıçla kuzuları bulunca şey oluyor. Kuzu beyazı bırakıyor.
Ha, evet. Bir kılıç darbesi yetiyor mu?
Hı?
Bir kılıç darbesi yetiyor mu bir tane? Bir kere mi vuruyorsun kılıçla?
Bir. Ben camla koyacağım.
Hadi bakalım. Hı. Şimdi istediğin yere cam koymaya başla sen.
Ben önce biraz daha da büyüteyim. Kalınlaştıralım şunu.
Bir sıra daha mı yükselecek?
Hı?
Tavanı yüksek mi olacak böyle?
Hı?
Peki tamam.
Bu çatısı.
Hmm.
Ben önce bir kat daha da yükseleceğiz. Bir kat daha da.
Hı.
Sana yardım ediyorum. Ah, araya şey koydum yanlışlıkla.
Kuzu beyazı mı?
Yok. Duvar.
Ha, sen neler aldın?
Aynı şeyleri aldım.
He. Çıksana.
<laughs> Özür dilerim. Sana engel oldum.
Böyle. Şimdi böyle cam yapacağız.
Nasıl yapacaksın sen?
Ben baltayla şuraları kır, burada camlar olacak.
He, yüksek camlar mı yapacaksın?
Hı?
Anladım.
He.
Şöyle yüksek olacak. İkişer sıra değil mi?
Hı?
Sen de oralara cam yap madem. Ben kırayım. Doğru mu yapıyorum?
Evet, duvarı yapıyorsun.
Mete şurası eksik kaldı sanki. Nasıl ya? Bir dakika. Aa, yanlış yerden kırmışım Mete. Dur, buraya yapma. Bekle. Burayı iptal et.
Niye?
Dur. Bu yandan açmam lazımmış. Bekle.
Hayır.
Yok yok, bu hizada Mete gerçekten. Aşağısına baktım şimdi. Ha bak, böyle olacakmış.
He.
Evet. Burası dolu olacak. Baktım hiza kaymış görünüyor çünkü o yüzden. Dışarıdan bakınca daha rahat oluyor.
Ha, ben içeriden yapıyorum.
Ay, sen ne kadar güzel gerçekten ayrıntılı yapmışsın Mete. Çok bayıldım ben buna ya. Şöyle kıracağız.
Bu galiba biz 4 katlı yapıyoruz.
Haydi bakalım sen şimdi camları yap.
Biraz oyun sanki dondu.
Neden?
Baksana.
Aa. Yavaşladı mı?
Yavaşladı.
Çok güzel cam yapıyorsun. Bravo sana.
Bitti bu cam. Şimdi buna.
<laughs> Bir sağa gidiyorsun, bir sola gidiyorsun. Çok tatlısın.
Çok güzel oldu Mete.
Ben şuraları kırsam ben oralara cam koyacağım.
Bir dakika, arkaya da aa, anladım şimdi, dur. Burayı da kırayım hemen. Şu aynı hizada. Hı.
Ama ben halıları kırma sakın. Camları koyuyorum.
Kırmam be.
Koyuyorum ben camları.
Hadi bakalım.
Ben yağmur yağınca ben burayı gölgelik yapıyorum.
Ciddi mi?
He?
Çok güzel.
Baksana aşağıya.
Hı hı. Mete, bir tane fazla kırdım.
İyi.
Allah.
Hemen koyuyorum.
Dur.
Koydum.
Eyvah, içeride fazla blok koydum galiba. Ha, onu kırdın mı?
Hı?
Tamam.
Ay kırmadım, kırmadım. Koydum.
Tamam. Görev tamam başkan.
Ben şurayı da kırsana.
Yan taraf.
Ha, şuraları.
Tamam, orayı da yapayım. Aynı hizada mı? Aynı mı olsun camlar?
Evet, aynı olsun.
Tamam. Çok güzel fikir. Böyle olacak. <clears throat>
Bak oyun yavaşlıyor. Baksana bana.
Ne oldu?
Şşt, oyun yavaşlıyor. Bakar mısın?
Aa.
Bakar mısın?
Bakıyorum. Anladım. Allah Allah, bunlar nereden geldi ya?
Ben çok fazla kırıyorsun. Burada olmayacak. Buralar fazla oluyor.
Aa.
Fazla oluyor.
İnce mi olacak yani böyle cam?
Hayır, ince olmayacak. Kalınlaştıracaksın.
E tamam, az önce ben öyle yapmıştım.
Hayır ya, bak yanlış anlıyorsun. Şöyle bak, buralar çok oluyor.
Böyle işte. Şimdi oldu ama değil mi?
Ayrılı olmaması lazım.
Tamam, bir dakika. Böyle olmayacak mı işte?
Öyle olacak evet. Çünkü buralar
Hadi sen cam koy.
olmayacak.
Mükemmel oldu Mete. Çok güzel duruyor. Vay be. Ne apartman yaptın ya. <laughs> Çok güzel apartman yaptın Mete.
Hadi bakalım. Şunun çatısını da kapat.
Hayır, hayır, orası olmayacak bence.
Ha, böyle mi kalacak?
Bence öyle kalsın.
Tamam. Vay be Mete.
Bence çatıyı da yapılsın.
Öyle mi?
Ha?
O zamansa ne yapıyoruz? Videoyu beğen demeyi, bir de kanala abone ol demeyi unutmuyoruz. Bay bay.